Evet, yeni bir kargomuz geldi. Beklenen kargo geldi. Bakalım ne gelmiş, ne sipariş vermişim. Şöyle sizlere göstereyim. Şimdi gelen kargomu. Pantolonumuzun şöyle e, fiyatı bin yüz T L'ymiş. Hemen bakalım. Yıllardan beri istediğim, aradığım ve bulamadığım taşlı model. Buralarda çok sormuştum bir ara ama bulamamıştım. Şimdi bir e, site tesadüf karşıma çıktı. Bu ikinci sipariş verişim. Geçenlerde de bir takım almıştım. Sizlerle paylaşmıştım. E, çok güzel. Yani verdiğin e, fiyata, paraya değiyor yani. Bedeni olursa inşallah sıkıntı yok. Birazdan da denerim. Bunun fiyatına da bakalım. Bu da dokuz yüz T L'ymiş. Toplamda iki bin. Her site güvenilir olmadığı için size güvenilir sitelerden böyle bazen bahsediyorum. Ee, ben memnun kaldım. Kumaşları, ürünleri çok güzel. Şöyle içi de pamuklu gibi arkadaşlar. Sıcacık tutuyor. Bak elimi soktuğum zaman kas tüyü gibi sanki. Bak. Şöyle bakın. Pamuklu gibi, polarlı gibi. Çok güzel. Bakalım birazdan kahvaltıdan sonra denerim. Takım olarak bu şekilde. Yani şu detayı çok istiyordum ve bulamıyordum. İnşallah bedeni de uyar. Daha önce aldıklarım olmuştu. kırk beden almıştım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a
Köye gidiyoruz, yoldayız. Eşim yolun kenarından şöyle mantar buldu. Tazecik, onları şimdi sobanın üzerinde pişirelim bakalım hemen. Çok taze daha.
Hoş geldin Mevoş'un kedisi. Aynı sefa çiçeğimi de açmış arkadaşlar, bakın.
Çok tatlı bak.
Evet anneciğim. Seni görünce geldi. Seni gidi kedicik seni.
Bak şunları.
Seni görünce gelmiş Mevoş.
Hadi bak güzel. Bak bak.
Yoldan da sel gidiyor.
Ha orada.
Benim güllerimin iki tanesi tutmuş. Oo, camın kenarlarına. Balkonumu güzelce yıkadım ve giriş kapısının merdivenini güzelce kediler batırmış, güzelce yıkadım. Şöyle balkonumun suyu süzülsün yavaş yavaş.
Kapalı bir hava var. Hemen içeri girelim canlar. Kahvaltı hazırlayalım. Size de köyümüzden şöyle bir merhaba diyeyim dedim. Köy videolarını çünkü izlemeyi daha çok seviyorsunuz. O yüzden şimdi içeri giriyoruz. Buralara da yemekten sonra, kahvaltıdan sonra süpürge tutacağız. Eşim güzelce tüt, tüttürmüş sobayı. Ben yaksaydım keşke bu zamana kadar çoktan yakmış olurdum. Otur kızım oraya. Ben de üşüdüm ama yapacak bir şey yok.
Senin yapmanla bir şey olmuyor.
Yok yok, onunla alakalı değil.
Şey durumu.
Hemen tutuşuyor.
Onunla alakalı.
Hiç tütemedi geçen hafta.
Rüzgarla alakalı bir şey olmuyor.
Ekmeğimi şuraya koyayım. Su mu içecektin? Su buz gibi anneciğim ya. Biraz bekle istersen. Bakalım. Kahvaltımızı hazırlayalım.
Cama gel.
Gelir o. Cama gelir.
Ne bileyim ben senin cama geldiğini, cama geldiğini.
Video çekiyor şu anda.
Değil mi? Oo, çok güzel gelin bu.
Yıkasan ne olacak? Ha, kedi cama gelmiş gene.
Yapacak.
Şimdi kahvaltılıklarımı şuraya.
Ama annem daha yeni yapmıştı.
Bir tane kahve getirmiştim.
Ha.
Şimdi ben ne yapacağım?
Dur, dur, dur.
Hemen bir tane leğen. Hemen çoraplarım ıslandı. Balkonda yıkarken çıkarttım.
Şimdi
Evet, ben
kek yapacağım.
Ama otur diyorum bak. Hayır. Hayır. Bak bu, bu da buz gibi oluyor. Otur otur böyle yere bas. Otur düzgün otur. Heh.
Allah.
Hı, yere bas.
Allah.
O zaman
Isındıktan sonra şimdi buz gibi elle çiçeklerini açalım.
ne ya bu bu. Aa!
Ne boş. Yaramazlık yapma.
Hep beraber.
Kocam çok yaşasın.
Evet.
Yani kreşteyken.
Bir tane bebeğim. Canım. Üşüdün mü?
Şurada elime bak.
Hani? Aa, git sobanın yanında hemen.
Olur mu? Olur.
Unumuzu da katalım.
Ben de
Ben videom açık zannediyordum. Videom kapalıymış. Kek çırptım arkadaşlar. O arada çekmemiş. Anneciğim camın kenarına gelme. Cam açık, üşüyeceksin. Öbür tarafa geç.
Hmm, iyi, değil mi?
Allah. Oh. Şöyle kekimizi çırptım arkadaşlar. Kekimiz hazır. Fırına gitmek üzere.
Ayak, ayak buz gibi oluyor.
Hemen kekimizi fırına götürelim. Pişsin bakalım. O arada kahvaltıyı hazırlayacağım.
Artık şu şekerler ne zaman bitecek?
Annemlerin bacası tütmeye başladı.
Kek oldu, tam kek oldu ha. Şeker mi? Yok, kalmamış. Kalmamış lan.
Bir yandan süpürge yaparken bir yandan da çayı ateşin üzerine koyduk.
Kalmamış lan.
Bir yandan kekimiz.
Kalmamış. Ben açtım az önce.
Bakalım ne durumda.
Sen niye açıyorsun?
Evet, kekimiz de gayet güzel kabarmış.
Anne.
Birisi karşıya batırmış, birisi de buraya. <laughs> Ay. Esniyor. Kekimizi kesiyorum arkadaşlar. Oh, pamuk kekimiz, köy keki. Doğal, sade. Hemen çıkartalım bakalım. Nasıl olmuş bir dilim. Sıcak daha ama. Oh, mis. Tek elle bu kadar çıkartabildim. Şimdi tabağı hemen hazırlayıp geliyorum.
Bakayım. Ben karıştırırım. Yani şeker katıp ben karıştırırım.
Almıyor.
Tamam anne.
Mantarları sobanın üzerine koydum arkadaşlar. Şöyle birazcık burada pişsin. Şu küçük olan pişti mi Vasel? Yemek ister misin? Bir tanesini de eşim pişirdi kahvaltıdan sonra yedi. Bak.
Ben mantar yemiyorum.
Sevmiyor musun? Hmm, çok güzel ama.
Mantar verseydi vardı. Şunu şöyle koyalım. Şöyle üstüne koyalım.
Acı suyunu atıyor şu anda. Güzelce pişsin, iyice pişsin. Pişmediği zaman acı acı oluyor. Buraya da su koydum birazcık. Su da ısınsın, bulaşıkları yıkayacağım elde. Buraya bir güğüm almam lazım ama unutuyorum her seferinde. Evin içi hiç anca anca ısınmaya başladı.
Göstereyim mi?
Göster. Ha bir de eşim kestane getirmiş. Onları bakalım. Pişireceğim.
İlk önce bunu yaptım zaten.
Evet, göster anneciğim.
Bunu yaptım.
İlk önce bunu yaptı benim kızım. Sonra ne yaptın?
Sonra da aynı şekilde tabii ki boyamamıza gerek yok. Ondan sonra daha burasını tabii ki yapmadım.
Aslanı da göster takipçilere.
Tamam.
Bu kadar. Hadi şimdi devam et boyamaya.
Her dudağa devamı var. Şimdi ben de tam şunu boyuyordum.
Hı hı. Tamam.
Ondan sonra buna geçeceğim.
Tamam anneciğim. O da mı boyama kitabı? Yerdeki. Meva Asel.
Hı. O boyama kitap değil yani. Ben şimdi büyüyeceğim ya.
Evet.
Okula giderken ne öğreneceğim? O yüzden o kitap. Yani boyama kitap değil o.
Anladım anneciğim. Etkinlik kitabı mı?
Hı hı.
Tamam balım. Otur buraya dasın. Üşümüşsün gel. Sobanın yanına otur.
Dur bekle. Dur.
Dişim ağrıyor arkadaşlar birkaç günden beri. Çok fena.
Anne şu ayı çok tatlı.
Diş doktoruna e, geçen gün randevu aldım. Evet anneciğim. Gittim. E, ilçedeki diş doktoruna gittim. E, dişin diyor film çekilmesi gerekiyor diyor. Bunun için de Biga'ya gönderiyor. Orada var diyor film çekme şeyi yani aleti diyor. E, Biga'ya diş hastanesine gidip orada film çektirip geri gelin. E, sizin o zaman hani dişinize bakım yapacağız diyor. E, ben de Biga'ya diş hastanesine gidince orada bakımımı da yaptırırım yani gerek yok. O yüzden olmadan geri geldim yani. Halledemedim randevuyu. Yeter Mevacığım, tamam.
Daha var. Son bir tane kaldı.
O yüzden şöyle şu anda çok canım yanıyor yani. Bir yandan da diş ağrısı çekiyorum. Tam kapattım bir tane. Şöyle eşim e, kestane getirmiş. Bunları biz kumda saklamıştık. Ha, bir şey olmamış hayret. Kumda bozulmamış. Ama şu kurtlu. Bazıları kurtlu. Yumuşak. Elleme bence sen anneciğim. Eline kurt gelir. Ben güzelce bunları ayıklayayım. Sobanın fırınına atalım. Kestane kebap yapalım. <laughs> Kışın toplamıştık ya biz. Onlardan. Şöyle. Evet canlarım, buraya oturdum ve mantarlarımı güzelce pişirmeye devam ediyorum. İyice pişsin ki acılığı kalmasın. Şöyle. Şöyle kenarında yavaş yavaş pişsin.
Evet, ben de buraları kestanelerin içine bakın arkadaşlar. Gayet de güzel. Ha, bazıları kurtlu ama onları temizleyeceğim. Ee, fırına atacağım sobanın. Arabayı açıver diyor da. Kapatayım mı? Tamam. Hadi. Mantara gidiyormuş.
Gel.
Anneciğim nereye geldin? Hava çok soğuk, gir içeri.
Ama gelmek dedi.
Babanın cebine koy şu anahtarı.
Tamam.
Hava çok soğuk anneciğim. Balkona çıkılacak hava yok.
Ama ya.
Az önce bulaşıkları yıkarken bulaşık <laughs> makinesine koyacaktım neredeyse bardakları. Makine arıyorum. Alışkanlık olmuş artık. Alışmışız rahat arkadaşlar. Köy evine gelince makine yok ya. Böyle bir tuhaf değişik geldi bir an.
Ben de çıkıyorum.
Alışmışız hemen makineye koy koy ver. Meva Asel, balkonu yeni yıkadım, ıslak anneciğim. Kayarsın, yere yapışırsın.
Ama anne bunları giyiyorum ben.
Karışmam. Olsun, onlar da kayıyor.
E seninki kaymıyor ya.
Hem gitti baban yok. Şöyle kestaneleri de fırına atmıştım arkadaşlar. Bakalım pişmeye başlamış mı? Bakın. Harika görünüyor. Yemek ister misin Mevoş?
Hı.
Al. Sıcak olabilir, dikkat et. Bak bu da pişmiş. Diğerleri pişsin bakalım yavaş yavaş. Şöyle mutfağımı da toparladım arkadaşlar. Her yeri bir süpürdüm. Bulaşıklarımı toparladım, yıkadım oraya. Kenara. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Bulaşıklarım kurusun. Şöyle hava kapattı, iyice sis oldu. Biz artık dönelim. Feridun, onlar bakla mı?
Ne? Bakla ben attım bugün.
Neden?
Attım öyle.
Nereden buldun?
Neredesin kızım? Nereye geliyor?
Bak ekmemiş baklaları, atmış oraya.
Ya hadi çabuk. Tamam. Hadi hemen eve git. Geliyorsun gel.
Geliyorum.
Gel.
Hemen eşyalarımızı alalım. Baban hadi hadi demeye başladı çoktan. Güzel bir tatil geçirdik burada da. Şimdi artık dönüş zamanı. Görüşürüz. Diğer evimizde görüşürüz. Mevoş biraz uyumuştu şurada.
Evet, orada ben biraz uyumuştum. Babam da var.
Benim hırkamla da örtündü değil mi Mevacığım?
Evet.
Ben de giyineyim. Hemen çıkalım.
Evet bence.
Sen hazır mısın?
Ben hazırım. Kitaplarım da hazır tabii ki.
Tamam. Haydi bakalım o zaman.
Kitabımın bir tanesini göstermedim. Onu göstereyim mi? Şöyle.
Tamam, gördük şimdi.
Bir de bu vardı.
Hı hı, çok güzel boyamışsın. Hazırlandım. Güne gidiyorum. Kıyafeti giymişken şimdi size bir göstereyim dedim. Böyle. Giymiştim galiba zaten. Daha önce gerçi göstermedim size de. Şöyle. Kızları bekliyoruz. Yolda geliyorlardı galiba. Feridun görmüş, bunlar mı diyor. Ben de hiç dikkatimi çekmedi. Görmedim ben kim olduğunu. Evet. Günden geldim. Günün sonunda şöyle güzel bir kahve içelim. Bugün kahve içmedik. Sizlere de kapanış olsun. Yeni videomuzda görüşürüz. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.